Tokat'ta bulunan en nitelikli ahşap camilerden biri olan sekiz asırlık Malum Seyit Camii, Türkiye'de Beşik Sırtı modeliyle yapılan üç camiden biridir. Camimizin bir benzeri olan Kastamonu Kasaba Köyü Mahmut Bey Camii UNESCO Kültür Mirası listesine girmiştir. Camimizde yapım tekniği olarak, kullanılan malzeme olarak, ahşap işçiliği olarak e, benzerlik gösteren Kasaba Köyü Camii'nin bir benzeridir. Malum Seyit Camii'nin de UNESCO Kültür Mirası listesine girmesi için gerekli çalışma ve hazırlıklar bölge müdürlüğümüzce yapılacaktır.